Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Lily açıyorum demiştim önceki videomda. Ve Lily bakın kaçıncı seviye yaptım. Lily 9 seviye. Bum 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 bum. Oldu. Bugün kupa kasacağız sizlerle beraber. Kupa kasmak için de savaş topunu oynayacağım. Şu ödülleri tamamlayana kadar savaş topu oynayacağım. Bu videomuzda yarım saat falan sürebilir. Yani öncelikle kaç zamanla video atamıyorum. Bunu da size söyleyeyim dedim. Bu arada gümüş bir oldum ben şeyde. Ben bu Brawl Stars'a yeni başlamadım. Eskiden hesabım vardı. O hesabı sonradan kapattım. Yani Brawl Stars'ı sonra oynamamaya başlamıştım. Geri yükledim. İşte bu yüzden yani hesabım böyle. Ben atamadım ki gol. Benim atmam lazımdı golü. Benim atmam lazımdı golü. Gel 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 gel. Gel tek gel. Gel Lily ile baş et. Lily ile baş et. Bitti. Hadi bakalım. 10 tane de şey verdi. Bunu size ilan edemiyorum. Ender çıktı. Ama bu yumurtayı sizin için açacağım. Açacağım da zaten. Ama size özel açacağım yani, size özel. Hadi bakalım, bismillah. Ben çilek yeşili yelim. Çilek Lili miydi neydi ona bak. Bak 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 bak. Artiste bak artiste. Öleceğim öleceğim öldüm. Max'e kaldı her şey şu an. Francesco'ya mı kaldı ne? Francesco. Francesco da öldü. Lan yeter. Kaledeyim. Yemeyin bu golü. Yemeyin bu golü işte. Yemeyin. İlk gelene ortaya dalayım. İlk gelene dalayım. İlk gelene dalayım. Aha da gittim. Ronaldo hadi Ronaldo. Hadi Ronaldo. Sen bizim tanıdığımız. Ronaldo golcüdü dedik. Ronaldo bir şey beceremedi be. Daha da kimse beni tutamaz. Gol. Hadi bakayım.
Aldım. Aldım aldım. Heh, boşuna sallayın öyle. Öyle kancayı mancayı. Püh. Öldük ya, atacaktım be. Ama yine de bu maçı alacağız, alamayacağız diye bir şey dedim mi? Yok demedim. Bu maçı net alacağız yani, net. Net öyle diyeyim ben size. İnternet kastı. Aha da gidiyorum. Gidiyorum, kimse tutmasın. Tüh. Senin var ya, içinden geçeyim bas. Ronaldo hadi. Adamsın. Attı ve bitirdi. Evet, yumurtamız da gelmiş bulunuyor. Bu. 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 Ya niye Ender ama niye? Ya niye? Neden? Arkadaşlar karşı takımda benim gibi bir Lily var. Hem de aynı seviyeyiz. Yoksa karşı takımda benim klonum mu var? Acaba. Acaba. Vursaydım oradan be. Keşke vursaydım. Neyse, bizim takım gene de alıyor zaten topu, vurur. Ultimin açılmasına son bir gıdım, bakın son bir gıdım. Bana bir vursa var ya şu an en büyük. Lili Lili'ye karşı. Lili Lili'ye karşı. Vurdum. Vuracağım. Gol. Bitti. Bitmemiş pardon, daha birinci golü atıyoruz. Gel gel. Gel Lili. Gel Lili. Siz de gelin. Carl. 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 Benim asabımı bozma. Benim asabımı bozmayın lan. Gol. Lili'yi bir yaptık. O zaman şuradan hemen alalım. 1000 altınımızı. Bu arada arkadaşlar şöyle bir kulüp kurmuştuk. Bu kulübe kimse davet gelmedi. Kimse gelmedi, bulamadı. Bay benim adımdan, yani benim ID'm şu arkadaşlar, hemen veriyoruz. G Y 8 Y J Q G L R budur. Bunlar benden mi onu da bilmiyorum henüz. Başlıyoruz. 3, 2, 5. Bir dahaki hediyemiz de star hediyesi. Her maç kazandığımızda. Bunları tamamlayınca belki şöyle bir şey de yapabiliriz. Aşamadan biraz Lily ile kasılabiliriz. Haydi bismillah. Kim atıyor lan? Oh maşallah.
Abicim hadi aldım aldım aldım. Aldım. Koşun. Siz benim önümü açmaya bakın. Topu almaya bakmayın. Bakmayın siz topu almaya işte ben de onu diyorum. Top sizdeyken ateş edemiyorsunuz, o biraz kötü. Sonuçta elinle mi topu sürüyorsun, ayağınla sürüyorsun kardeşim ya. Atamaz ki, atamaz ki. Ben sana attırır mıyım o golü acaba? Onlar da bana attırmayacak yalnız. Onlar da bana attırmayacak. Mortis yoksa atayım. Attım bile. 1-0 şu an maç devam ediyor. Gelin biriniz gelsin. Şu Mortis'i bir... Bak bak kardeşim. Bak kardeşim düzgün oyna. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Şu maçı bir kazanayım. Hadi kazanırız maçı. Kazanırız maçı. Kazanırız maçı. Kimse gol atamadım be. Atın şu golü. Ulan Afacan. Bir dur. Yeme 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 golü yeme yeme golü. Bak, bak ya. Arkadaşlar zafer yaptık. <clears throat> Birkaç zaman Sonya'dan gelmiş bulunmaktayım. Niye Süper Ender? Niye? 30 kere de okeyiz. Biz ona da okeyiz. Kimler var oyunda bakalım. GX Gabi'yi tanımıyorum. Heron Papi'yi tanıyorum ama. Arkadaşlar bu kediniz bu kadar inatçıysa o ısırdığı zaman ilgilenmeyin arkadaşlar, bir kediniz var. Ben ısırdığı zaman hiç ilgilenmiyorum. Bizim kedi de daha çok küçük. Bir aylık falan olmamıştır belki. Belki. Olmamıştır. O belki olmamıştır. O güzel hamleydi bak. Onu kim yaptıysa o güzel hamleydi. Gel, gel, gel. Benim bu golü net atmam lazım. O şu an benim bu golü atmam lazım. Atamadık.
Tamam, biz bu maçı alırız. Hemen şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar küçük bir hile yapacağım. Geldim arkadaşlar. Boom. Lan bak. Ölemem, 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 ölemem. Lan bari siz atsaydınız. Bunlar ne yapıyor ya? Bu arada Lily karakteri oyunda sizde var mı? Bunu yorumlara hızlıca belirtirseniz çok sevinirim. Bak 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 bak. Biz bu turu bir bitmesini bekleyelim. Arkadaşlar maç çok çekişmeli geçiyor. İşte o da. Şimdi aç kapıyı gardiyan sevdikleri. Aynen 17 16 derken Kuzey Kalkan'dan bir gol. Bir gol bekleniyor. Pardon, Black 15-45. At. Zozo sen at. Beraber bitemez maç bu arada. Uzatmalara düştü. Hele şükür be. Biz kazandık. Bayağı bir uğraştık ama kazandık. Bu neydi arkadaş? Biz kaç saat uğraştık? Bu arada yine savaşçılarımı bir saymak istiyorum her videoda yaptığım gibi. Shelly, Rosa, Poco, Barley, El Primo, Brock, Bull, Colt, Nita, Jackie, Darryl, 8 Byte, Tick, Dynamike, Ash, Edgar, B, Frank, M, Sprout, Lily, Bo, Max, Gene, Surge, Mortis, Buzz, Jessie. Heh, Jessie. Seninle hiç oynamamıştım. O yüzden seninle oynayacağım. Şu yumurtayı da seninle alacağım Max. Max'e ben fazla oynamıyorum açıkçası. Neden bilmiyorum. Açtığımdan beri belki bir maç zor yapmışımdır. Ama şu an ikinci maçımızı oynuyoruz Max'le. Max güzel bir karakter mi? Oo, güzel güzel güzel. Max güzel. Ultisini hiç denemedim bu arada. Denemeye fırsat bırakmadılar ki adamlar. Gol. Max harbiden iyi karaktermiş. Gelin ortaya gelin. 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 Gelin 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 gelin. Gelin. Hızlandım hızlandım. Hızlandım, top nerede? Top nerede lan? Bizdeymiş. Efsane Atacenk. Hadi efsane Atacenk. Püf yani. Efsane Atacenk. Cidden de püf. My P'yi mi öldüremedin ya?
Gel gel, sende bir hesabımız vardı. Gel cin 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 cin. Ben size bir tane bile gol attırmayacağım. Size kısacası şöyle söyleyeyim. Bana gol atamazsınız. Atacaklar. Gel gel. Asla izin vermem. Tuttum tuttum tuttum. İzin vermem dedim. İzin vermem dediysem ver. Bak Bayon. Bayon. Aferin Kars. Kar ya da ne bileyim işte. Kars diyoruz ya. Gel. Allah. Attım. Bu sefer tutabilen helal. MyP'in de tam sırasıydı be. İzin vermiyorlar. Biz onlara atmalarına daha bir tane bile gol izin vermedik. Onlar da gel cin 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 cin. MyP MyP. Attım bu sefer, engelli olamaz. Ekran büyüdü oğlum. Oh be. Bum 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 bum. Ya. Uf. Uf. Bir kez olsun güzel bir şey gelmez mi bir insana ya? Kaç elması açabiliyoruz ki şu an bunu? Kaç elması açabiliyoruz oğlum? 164. Eskiden kutular vardı be. Kutuları özleyenler. Ben kutuları acayip özledim. Bu ne abisi? Hank diyor. <coughs> Sosisli. Dog yani. Eskiden bende şu karakter vardı arkadaşlar. O da eski hesabım. Bu hafta sıfırlamaya çalıştım sizle yeniden başlayız diye. O da olmadı. Başlayamadık. Evet, yüksek hasar. Bu nasıl? Bu da mı yüksek hasar? Lil, şu an bendeki en güçlü karakter kimmiş? Ustalık olarak Baz'mış. Baz 7 seviye olmasına ya.
Eşinde mi bende mutasyonu var? Bir dakika bakmam lazım. Eş. Eş sende de mutasyon yok, sende yok. Eş daha fazla küçük yardımcı çağrı ve süper özelliği daha hızlı dolar. Güzel. Tik'in bomba kafa özelliği fazladan iki kafa daha çağır. O zaman Tik demişken Tik'i alalım. Neredesin Tik? Tik. Bu. Girdik savaş topuna, hadi bakalım. Tik savaş topunu alır mı? Alır mıyız be? Alırız la. Alırız be. Alırız, ben inanıyorum. Gelsinler şöyle topun ortasına. Gel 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 gel. Gel. Ne korktun? Oo. Hacker. Sen hackersan biz daha da hackerız koçum. Bizim takımımızdansın ama yine de iyidir. Kafamı çıkardım şu an. İki golde hacker attı bu arada. Hacker kimsen hacker. Hacker. Boom. Bir dakika. Hacker yazsak oraya. Ne olur? Destekleyecek kodun olduğu yere. Acaba? Onu deneyeceğim. Şu maç bitsin hemen. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Ağlatayım sizi. Gel. Vay abicim koş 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 koş. Nasıl abisi? Attım bir gol. Birazdan ikinciyi de göreceksiniz evvelallah. Evelallah, evelallah, evelallah. Bu da hack dedi ya. Hack dedi. Yani adamın adı hack dedi. Tek yedi hack yedi. Hack, tek yedi hack dedi. Ya güzel isim. Yine mi süper ender, süper ender, süper ender. Bıktık ya. Cidden de bıktık. 400 tane. 400 tane verse kaçamıyoruz ama bayağı bir şeyi tamamlıyoruz yani. Yani bir 10 maç daha kazanmam lazım, düşünün. O zaman şöyle dediğimiz kodu hemen yazıyoruz. Tek yedi hack dedi. Artık ben bunu dilimden düşürmem. Tek dedi hack yedi.
Aç. Lan bir dakika, aç. Kır. Yok. Dur şunu deneyeceğim. Dur bu. Tek dedi. Pardon, birleşikti. Tek dedi. Pardon, tek yedi. Hack. Hack dedi. Yok, tek. Ah, bu güzel sözmüş ha. Bedava bir şey verir. Diyecektim. Yok, bedava hiçbir şey vermiyor. Bir insan niye bedava bir şey versin? Supercell yazsak? Supercell. Nasıl fikir? Bence gayet güzel bir fikir. Supercell. Nasıl yazılıyordu? Super Kal mıydı? Yok, olmadı. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yarınki videolarımla görüşmek üzere. Bye.